Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hep beraber bir de şu kovanımızı kontrol edelim. Arkadaşlar bir körümüzü yakabilirsek. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar eğer kamerada görülüyorsa şu yemlikleri straforun gerisine alacağım arkadaşlar. Sıcak tutması açısından. Artık havalar önümüzdeki hafta eksi derecelere düşecek arkadaşlar. Kış tam kendisini belli edecek. İşte o soğuklardan önce bir arılarımızı kontrol edelim dedik arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Son çıtamız. Yoğunluk gayet güzel. <clears throat> Bu kovanımız da kekini bitirememiş arkadaşlar. Kek içeride çok fazla kaldığımız sertleşiyor arkadaşlar. Maşallah. Gayet güzel. Yoğunluğu da güzel arkadaşlar. Şöyle. Sondan ikinci çıtamız. Şöyle anayı da görebiliyoruz mu? Bakalım. Burada göremedim.
Evet, maşallah bayağı ağır bir çıta arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Evet. Bu kovanımız stoğu güzel arkadaşlar. Anayı hala göremedim. İnşallah bu çerçevededir. Şöyle bakalım. Stok gayet güzel arkadaşlar. Bir de son çerçeveye bakalım arkadaşlar. Şöyle. Anamız burada var mı? Stoğu gayet güzel arkadaşlar. Ama anayı göremedim. Şöyle bir daha bakacağım arkadaşlar çerçevelere. Göremesem de önemli değil arkadaşlar. Zaten birkaç güne kalmaz. Analar yumurtlamaya, yavru yapmaya başlar arkadaşlar. O zaman ananın olup olmadığını daha iyi anlarız. Şöyle bir daha kontrol edeyim. Bir daha bakayım. Analar boyalı olmayınca arkadaşlar böyle arayıp duruyoruz. Anaları boyamanın farkı da buradan anlaşılıyor arkadaşlar.
Geçen sene çıkan anaları boyamamıştım. Bu baharın yapacağım ilk iş bu olacak arkadaşlar. Anaları boyayacağım. İşte ana da burada arkadaşlar. Burada gezeliyor. Artık analar da biraz büyümeye başlamış. Artık yumurtlayacaklar arkadaşlar. Evet. Aldığımız şekilde çerçeveleri geri koyuyoruz arkadaşlar. Bu kovanımın stoğu çok güzel. Buraya da straforu koyacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar çalışma yeter. Yarın da diğer kovanlarımı bir kontrol edeceğim. Kekini de koyayım arkadaşlar. Kekini koymadık. Şöyle kekini de koyalım. Keki arının en yoğun olduğu yere koyarsak daha güzel olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son bir kez daha söyleyeyim. Türkiye'nin çoğu yerinde haftaya kar geliyor. Sıcaklık eksi derecelere düşüyor. Şu 3-4 günlük sıcak havada arılarımızı son bir kez daha kontrol edelim.
Stokları var mı yok mu bakalım. Çünkü 2 haftadan beri havalar kurak gidiyor. Yağmur dahi yağmıyor. Bırak karı, yağmur dahi yağmıyor. Havalar 16, 17 hatta 20 dereceye kadar çıktı. Bu sıcak havada arılarımız dışarı çıkıp enerjilerini tükettiler. Dolayısıyla tekrar enerji kazanmak için stokları harcadılar. Arılarımızı kontrol edelim. Stok durumlarına bakalım. Gerekli önlemleri alalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.